Ve bizim için sadece İsrailoğullarıyla ve onları maşa gibi kullanan ağırlaştırılmış güçlerle savaşmaktan ibaret değil bu olay. Rabbimizin peygamberi yoluyla bize verdiği büyük haberler var. Bu haberler gayet sağlam ve sahih bilgiler. Bu bölge Mehdi aleyhisselam görecek. Mehdi aleyhisselamın eliyle müminler güçlenecekler. Mehdi aleyhisselamın vefatıyla beraber İsa aleyhisselamı göreceğiz. Mehdi aleyhisselamın vefatından sonra onun arkasında, yani İsa aleyhisselamın arkasında namaz kılınacak Allah'ın izniyle. Muhammed aleyhisselamın şeriatına göre namaz kıldıran İsa'nın arkasında insanlar namaz kılacaklar. İsrail bugün Müslümanları Mescid-i Aksa'da namaz kılmaktan engelliyormuş. Yapsın. Taşların bile onları kovaladığı gün İsa aleyhisselam o namazların intikamını alacak Muhammed aleyhisselamın adına Allah'ın izniyle. Biz imanımızla ilgili bir konuda siyasi beklentilerimizi açıklamıyoruz. Bir genç heyecanıyla vuracağız, kıracağız demiyoruz. Böyle olacak. Allah böyle yapacak diyoruz. Çünkü İsa aleyhisselam 2 günlük bebekken dile gelip İnni Abdullah atâniyel kitâb ve cealeni nebiyya ve cealeni mübareken eynemâ kunt dediği topraklar bu topraklardır. 2 günlükken konuştuğu yere tekrar Muhammed aleyhisselamın adına konuşmak üzere gelecektir. Ben buna iman ediyorum. Cennete iman ettiğim gibi, cehenneme iman ettiğim gibi. Bugünkü teknoloji filan iletişim imkanları cennete imanımı ne zaman etkilerse, bu anlattığım şeyi de o zaman etkilerler. Bu kadar büyük teknoloji ve iletişim imkanı oldu diye cennet var yok şüphem oldu mu benim? Elhamdülillah öyle bir şüphem olmadı. Halil şehrinde Yahudi zulmedip İbrahim Aleyhisselam'ın kabrini bile müminlere kapatıp bir lanetlik iş yapıyor. Ben de ona haykırıp diyorum ki yanılıyorsun ey mel'un, ey iblis soylu, yanılıyorsun. İbrahim Aleyhisselam'ın hicretgahı olan Kudüs şehrini sen bizden alamazsın. Çünkü biz İbrahim Aleyhisselam'a her namazımızın tahiyyatında salavat gönderen bir ümmetiz. Onun mezarıyla aramıza girebilirsin ama onunla aramıza giremezsin. Biz Kudüs'ün kıymetini sizden iyi biliyoruz. Musa Aleyhisselam'ın kabrinin Kudüs'e nasıl taşındığını biz peygamberimizden öğrendik. Siz de bizden öğrendiniz. Biz elhamdülillah Allah'ın üç büyük kitabı olan Tevrat'ın, Zebur'un ve İncil'in indiği yer olarak mübarek görüyoruz buraları.
3 kitap görmüş, 4. kitabın da hükmüyle 1000 sene hüküm görmüş bir şehirdir. Dünyada Allah'ın indirdiği 4 kitabı ard arda coğrafya olarak gören başka hiçbir şehir yok. Mekke'de yok, Medine'de yoktur. Allah'ın indirdiği 104 kitabın Adem aleyhisselama ve Şit aleyhisselama ait bölümleri hariç 4 büyük kitap, İbrahim aleyhisselamın sahifeleri buralarda uygulandı. Elhamdülillah. Zekeriya aleyhisselamın mucizesi orada göründü. Bu ümmetin sevdalarından, bu ümmetin kadınlarının hasretlerinden biri olan Hanne kadın adağını o şehirde yaptı. Meryem annemiz o şehirde doğdu. İsa aleyhisselamı da o orada doğurdu. Elhamdülillah. Bugünkü olaylar, İsrail melun devleti Gazze'de şunu yaptı, Ramallah'ta şunu yaptı, Halil'de şunu yaptı, İşkence etti, açlıktan öldürdü, soğuktan öldürdü, havasız bıraktı, hapiste çürüttü. Bütün bunlar önümüzde dursun. Şöyle bir duralım. Biz de söyleyecek sözlerimiz var. Hep ajanslardan dinlemeyeceğiz. Hadislerden de dinleyeceğimiz haberlerimiz var. Allah'ın izniyle Taife-i Mansure, yani Allah'ın rahmet eli üzerinde olan yiğit müminler kıyamete kadar o topraklarda var olacaktır. Sekülerist düşüncelere kurban gitmiş, en çirkin haramları bile şu bu şartlar nedeniyle mubah gibi gören sulu Müslümanlar şurada burada olabilir. Allah'ın izniyle Kudüs ve civarı ümmeti Muhammed'in Taife-i Mensuresinin, yani Allah'ın adına yeryüzünde cihadı ve İslam'ı aziz yapmayı gaye edinen, bu gaye uğruna da çırpınan, uykusuz kalan yiğit müminlerin karargahı orasıdır. Biiznillahü Teala. Her yerde cihat unutuluyor olabilecek. Orada unutulmayacak. Bu peygamber bilgisi aleyhissalatu vesselam neden oradaki ölüm, yaralama, sıkıntı haberlerinin niye ardı arkasının kesilmediğini de bize göstermiş oluyor. Hedefteki yapının ortaya çıkması için bir sürü çekiç sesi, çivi sesi, keser sesi duymak gerektiği gibi kıyamete kadar ümmeti ayakta tutacak aktif grubun bulunacağı yerde de aktif düşmanın bulunması gerekiyordu ondan dolayı. Ama biiznillahü teala, biiznillahü teala bu taife-i mensure, Allah'ın yardım ettiği yiğit kulları orada bulunacaklar ve biiznillahü teala Ömer bin Hattab gibi Ümmeti Muhammed'in adil bir hilafetle yönetileceği günlere dönüldüğünde merkez üssü Kudüs olacaktır. Allah'ın izniyle. Gaibe ait konular bunlar. Bunlar hakkında fikir üreterek, büyük ihtimalle böyledir diyerek konuşmamız caiz değil. Yarını ne bileceğiz? Bugünü bile bilmiyoruz. Ama Allah biliyor, peygamberine bildirdi aleyhissalatü vesselam, o da bize bildirdi. Hilafet merkezinden konuşuyoruz. Ve bu hilafet gerçekleşmeden önce veya gerçekleştikten sonra ya da her ikisinin ortasında taşlar, ağaçlar Yahudi hıyanetine karşı kusacaklar Allah'ın izniyle. Neredesin mümin, bu Yahudi burada gizlendi diyecekler. Taşlar bile dile gelecek. Bu da ben mümin kardeşlerime zannımı beyan ederken vereceğim bir müjde olsun. Bu bir zandır. Demek ki kardeşlerim, oraya Allah'ın yardımının ineceği gün için taşların bile çatlaması gerekecek kadar büyük olaylar olması gerekiyor. Taş bile dile gelecek. Ağaçlar bile ey Müslüman şu melun burada saklanıyor diye Yahudi gösterecek. O gün içinde biiznillahü teala biz keşke yaşıyor olsak da peygamber müjdeli bu cihatta Taife-i Mansur grubunda bulunsak diye dualar ederiz. Bu nasip değilse bize, Ya Rab o heyecanla, o imanla, o şevkle ve o hasretle ruhumuzu al bizim diye dua ederiz. Ediyoruz, edeceğiz.